Merhaba arkadaşlar. Tavuklarımızın size son durumunu çekmek istedim. Civcivlerimizin. Bayağı büyüdüler. Bugün onlara değişik, kendim normal yemlerinin dışında şey yapıyorum. Yemek yaptım. Pilav, pirinç pilavı, şehriye ve ekmekten karışma. Çok seviyorlar. Böyle değişik bir şeyler arada vermek lazım tavuklarımıza. Bu arada ligorinlerimiz büyüdüler. Yakında yumurtaya düşecekler yani. Bir ay sürmez. Biraz daha uzaktan alayım mı? Bayağı kalabalık oldular arkadaşlar. Civcivler Allah'a şükür öldürmeden büyüttük. Bütün civcivler büyüdüler. Piliç oldular. Yalnız işte ligorinlerin şeyi yakın. Yumurtlaması yakın. Şöyle göstereyim. Aşağıda da bayağı şeyler var. Gel gel. Bunlar seramalarımız, serama horozlarımız. Bu böyle paçalı tavuğumuz. Şurada paçalı horozumuz. Arkadaşlar kış geldi. 11. aydayız. Havalar soğuyor. Onun için <clears throat> aslında dağıtacaktım. Ben her sene zaten dağıtıyorum. Tavukları veriyorum etrafta arkadaşlara, eşe dosta. Yalnız kışın kümesin kalabalık olması iyi. Sıcak olmaları bakımından. Çok böyle aşırı soğuklar başlarsa, don olursa o zaman şeyle koyuyorum. Yani elektrikli lamba, aynı zamanda ısıtıcı. Onu koyuyorum yuvalarına. Ama yalnız ben sürekli salıyorum. Yani çok böyle üzerlerine yağmur yağmadıktan sonra, hani donacakları gibi bir ortam olmadıktan sonra, kar da olsa yerde ben salıyorum tavukları. Ondan sonra çok derin tabi olmazsa. <laughs> En keyifli şeylerden bir tanesi bunların böyle yem yemesini seyretmek.
Bugün sabah erken kalktım. Sürekli bunlarlayım. Sonradan aklıma geldi. Dedim bir video daha çekeyim. Bayağıdır çekmiyordum çünkü. En son gördüğünüzde civcivlerdi bunlar. Ama maşallah çabuk büyüyorlar. Büyüdüler yani. Yalnız işte şeyler ligorinlerden hariç diğerleri anca bahara yumurtlayacak. Yalnız ligorinlerimiz yakındır yani. Bekliyoruz. Şeylerini, gelişimlerini tamamladılar yani. Artık genç tavuk olma yolundalar. Yarka diyorlar ya, öyle oldular. İşte en çok bir ay. Bir ay içinde yumurtalarını alacağız arkadaşlar. Benim özendiğim renkli yumurta vermeleriydi. Daha önce de size gösterdim videolarımızda. Ondan sonra şimdi mavi yumurta verenler var. Bunların içinde mavi yumurtacılar var. Yeşil yumurta verenler var. Kahverengi yumurta verenler var. Krem var. Siyahlar, yetişkin bir tane siyah tavuğumuz var. Diğerleri daha yavru. Şöyle şurada göstereyim. O da krem rengi yumurta yapıyor. Arkadaşlar bu tavuklara Türkiye'de atak diyorlar. Ondan sonra bizim milli ırkımız falan diye televizyonlarda görüyoruz da burada ya dedim bu bizim milli ırkımız yok dediler. Bunlar dediler Hindistan menşeli tavuklarmış. Ondan sonra maral değil arkadaşlar. Hani maral ayrı. Bunlar da siyah tavuklar şöyle. Ama üzerlerinde hafif bazen sarı karışık da oluyor böyle çizgiler. Ondan sonra bunlar Hindistan menşeli tavuklar olacaklar büyürlerse. Bu yetişkin bir tavuk. Bunlar daha piliçler yani, daha yavrular. Bunlar da çiller. Bunlar da horoz olacak arkadaşlar. Yani horozlardan kurtulamıyoruz. Mutlaka çıkıyor. Artık yetiştiklerinde horozların arasında seçim yapacağım arkadaşlar. İşte hangisi daha güzel olursa onu bırakacağım. Çünkü çok horoz çok gürültü yapıyor. Burada aslında bir horoza bile yani şey yapmazlar yani. Komşularımız Allah'tan iyi. Kimsenin şeyi yok. Yalnız bu şeyleri kardeşime vermiştim götürsün baksın diye. O da geri getirdi seramaları. Seramalar kışın aslında dışarıda olmuyor ama şu anlık şeyim yok. İçeride de 4-5 tane piliç var. Onları böyle karantinaya almıştım. Biraz daha küçük ve şeylerdi, tüysüzlerdi. Onların daha tüy gelişimleri tamamlanmadı diye.
Bunları evde civciv büyüttüğüm kısımda, yani civcivken bunları koyduğum kısımda tutuyorum. Bilmiyorum, onlar büyürse koyacağım ama şimdi bunlar da horoz. Hepsi de gelişimlerini tamamladılar. Seramalar. Şunlar da horoz çıktı. Size daha önce göstermiştim. Korkuyorduk o zaman, tavuğa benziyorlardı küçüklerdi ama bunlar da horoz oldu. Yani anlayacağınız şeyimiz yok. Bir tane ördeğimiz var arkadaşlar. Ördekleri, diğer şeyleri kestim. Pekin ördeklerini kestim. Çok büyümüşlerdi ama bir de sakatlık problemleri vardı ayaklarında falan. Yürüyemiyorlar. Dışarıda kalıyorlar falan. Kış atlatamazlar diye. Yalnız çok büyük oluyor Pekin ördeği ve kilo bakımından bayağı ağırlardı. Onları kestim. Ondan sonra ve kimisini arkadaşlarıma verdim. Kimisini anneme gönderdim. Bu arada annem işte bahçede <laughs> o ördeklere bakıyorum, çok pisletiyor arkadaşlar. Ördekler bahçeye, yani tavuk da pisletiyor da ördek tavuğun 10 katı pisletiyor. Çok yiyor, ne bulsa yiyor ve pisliyor. Ondan sonra işte annem de kayıp düştü. Ondan sonra belini çatlattı. Hastanede falan yattı. Daha yeni yeni ayağa kalkıyor. Ondan sonra onun için yani onları kesme kararı aldım ve kestim. Pekin ördeklerimiz yok yani. Ama bir tek bu kaldı. Bu da kesecektim, yazık. <laughs> Yatıyordu yerde. Onu da yakalayayım dedim kesmek için. Bir yakaladım bir kaldım, altından yumurta çıktı. Sonra yumurtluyor ördeğimiz. Ondan sonra o da öyle krem rengi tarzı bir şeyi var böyle. Tek yazık ama bunlarla da uyum sağlayıp çok evcil yani. Geliyor böyle yanımıza, şey yapıyor falan, kaçmıyor. Arkadaşlar son durumu bu.